ATAŞBEY ürün tanıtım videosuna hoş geldiniz. Sizlere üç yüz bir model müzik kutumuzun tanıtımını yapacağım. Ürün kutusu şu şekilde. Şu cihazımızın içerisinden çıkan bir adet şarj kablosu. Ürün içten patpatlı laylona sarılı bir şekilde geliyor tarafınıza. Bir adet kullanma kılavuzu var. Ürün özellikleri de mevcut. Ürün genel olarak dış çerçevesi şu şekildedir. İçerisinde bir adet on sekiz bin altı yüz elli Lion pil mevcut. Aynı zamanda üç adet, iki adet büyük pille de çalışmaktadır. Şarj etme kısmı şu tarafta oluyor. Şu şekilde yerleştirip direkt şarjda kullanabilirsiniz. Ürünü açalım. Min on off kısmından sesi de arttırabilirsiniz. Aynı zamanda cihazı da kapatabilirsiniz. Tık diye bir ses geldiği zaman cihaz açılıp kapanıyor. Açıldı şu anda. Kapandı. Açalım. Şurada sola aldığınız zaman, torch aldığınız zaman ışık yanıyor. S'e aldığınız zaman ise ön taraftaki L E D ışığı aktif oluyor. Ortada aldığınız zaman kapanıyor. Şimdi F M modu alacağım. Cihazımızı F M moda aldık.
beş yüz kırk dört yüz on iki
Radyo kanallarına
R.
Şanlıurfa.
bakıyoruz.
Doludur gözlerini.
Güneş
Gönderiyor.
Ege Yapı. Maalesef o kadar.
Mecburen işe gitmek.
M P üç modunu aldığımız zaman Bluetooth mod diye bir ses gelecek. Bluetooth moda telefonunuza eşleştirebilirsiniz. R T üç yüz bir diye çıkıyor. Şunu kapatalım şuradan. Şurada bir adet U S B girişi var. S D kart girişi var ve A U X girişi mevcut. Şurada da güçlü şarj kablosu ile de şarj edebiliyorsunuz.